Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Instagram'da takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda üç bin iki yüz doksan yedi tane takipçiye sahip bir Instagram hesabı var. Hadi gelin sizlerle beraber bu hesaptaki takipçi sayılarını arttıralım. Bu işlem için sizlerle beraber Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde çok rahat ve güvenilir bir şekilde kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz. Bizler zaten bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayıp siteye ulaşabilirsiniz. İlk olarak ücretsiz üye butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyorsunuz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına sosyal medya hesap bilginizi girmek zorunda değilsiniz. Normal bir şekilde siteye kayıt olup geri gelip giriş yapıyoruz. Şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve arkadaşlar hesabımızı geliştirelim. Öncelikle buradaki sosyal medya platformları arasından direkt olarak Instagram'ı seçiyoruz. Bu kısımdan arkadaşlar kategori bölümüne tıklamamızın ardından seçmiş olduğumuz Instagram'da ne yapmak istiyorsak onu seçmemiz gerekiyor. Mesela Instagram'ı seçtiğimiz için burada artık sadece Instagram'la alakalı belirli kategoriler var. Takipçiler, beğeniler, izlenmeler tarzında seçimlerimizi buradan yapmamız lazım. Bizler de seçmiş olduğumuz buradan arkadaşlar yabancı takipçiyi seçebiliriz mesela. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçmemiz lazım. Yine aynı şekilde hızlı servisler var. Aynı zamanda orta hızlı servisler de var. Yani takipçi tarzları burada da değişebiliyor. Ben seçtiğim bir tanesini Instagram hesabıma gelip profil linkimi kopyalıyorum ama aynı zamanda kullanıcı adınızı da kopyalayabilirsiniz. Link bölümüne bunu yapıştırmamızın ardından miktar bölümüne ilgili miktarımızı geliyoruz. Örneğin iki yüz tane mesela takipçi göndermek istiyorum. Yazdım iki yüzü. Sipariş butonuna tıklayıp mevcut siparişimizi site içerisinden oluşturuyoruz arkadaşlar. Sonrasında Instagram hesabımıza artık bu takipçiler gelecektir. Kısa süre içerisinde mutlaka yükselecektir. Bu bölümden bakiye kısmına geldiğimizde siteye bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir ödeme yöntemini seçebilir ve bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Sayfayı aşağıya kaydırdığınızda burada bakiye kazanabileceğiniz dört farklı seçenek var. Bu ücretsiz seçeneklerden herhangi bir tanesini seçerek bakiyenizi yükseltebiliyorsunuz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Bu bölümden sitenin bize vermiş olduğu davet linkini kopyalamamız gerekiyor. Bu kopyaladığımız davet linkiyle ne kadar çok insanı siteye çekip bakiye getirirsek o kadar bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kazandığınız bakiye site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Siparişi bölümüne geldiğimizde burada vermiş olduğumuz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak buradan da destek alabili oluşturabiliyoruz. Site içerisinde aktif şekilde bulunuyor zaten ikisi de. Artık takipçimizin gelmesini bekleyeceğiz derken şu anda üç bin dört yüz on sekiz tane takipçiye ulaşmışız. Hala da bakın artmaya devam ediyor. Bu takipçiler yükselmeye devam edecek. Kendinize bakın. Hoşça kalın.